Evet, temel ayarlarımızı bitirdik. Sıra geldi testlerimize. Şimdi hemen bir cep telefonundan personel olarak müşteriye yazalım örneğin. Test diyelim burada. Testimizi yazdık. Ne yaptı? Hemen gördüğünüz gibi yazışma Bitrix yirmi dörde bildirim olarak geldi. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, yazıyı yazan kişi aslına bakarsanız personel ve nereden yazmıştı? Cep telefonundan yazdı ama e, burada da yine e, personel olarak işaretleyerek e, ekrana çıkardı. Bu farklı WhatsApp uygulamalarında, Bitrix yirmi dört entegre uygulamalarda burada bu şekilde çıkmıyor. E, sanki bir müşteri yazmış gibi çıkıyor. Bilginiz olsun. Şimdi geldik buraya merhaba diyerek e, tekrar yazdık. Gördüğünüz gibi yine benim mesajımı müşteriye gönderiyor ve gönderme işlemi bitti. Karşı taraf görüntüledi dedi. Cep telefonumda bu diyaloğu da gördü. Örneğin bu sefer müşteri yazsın. Geldik. Müşteri de bize yazdı. Burada evet dedik ve yazdık. Ne yaptı? Hemen anında düştü sistem. Müşterinin yazdı. Burada tabii Bitrix yirmi dördün özelliğinden dolayı çeşitli ayarlar var. Bunları incelersiniz. Burada gördüğünüz gibi e, müşteriye kısa yol olarak gidebileceğiniz bir ekran da var. Yani müşteriye bir kişi kartı oluşturdu ve o kişi kartını açtığımızda da müşteri bilgisini burada görürsünüz ve haliyle ilişkili olarak diyalog penceresini de görürsünüz. Hem buradan hem buradan hem buradan müşterinin e, chatine, ekranına buradan geçişler yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde müşteri kartı da oluşturabiliyor. E, müşteri kartını da yine görebiliyorsunuz. Evet, ilk diyalog penceremizi bu şekilde açtı sistem. Ama tabii biz burada çeşitli ayarlar yapabiliriz. Örneğin e, nedir ayarımız? Bir otomasyonla mesaj göndermek olabilir ya da bir müşteri kartında ilk mesajı yine siz yollamak istiyorsunuz şeklinde düşünebiliriz. Ama tabii bu sefer müşteri daha önce burada kayıtlı olduğunu farz edelim. Test diye bir hemen müşterimizi oluşturalım. Burada halihazırda daha önce oluşturduğumuz bir telefon numaramız var. Kaydet dedik ve sistem otomatik olarak bir müşteri kaydını oluşturdu. Tabii gördüğünüz gibi daha önce ilişkili olduğu için aslında çıkardı. Fakat biz öyle olduğunu farz etmiyoruz. Geldik S M S bölümüne. Burada dedik ki test. Testi yazdık. Bakın WappChat burada işaretli ve göndereceğimiz telefonu da buraya gönder, yazılı bir şekilde çıkardı. Gönder butonuna bastık. Şimdi Müşterimize gitmiş mi inceleyelim. Gördüğünüz gibi müşterimize mesajı yolladı aslına bakarsanız. Yani burada ilk mesajı siz de buradan gönderebilirsiniz ve hatta bunu otomasyonlarla daha da otomatikleştirebilirsiniz. Örneğin hemen halihazırda bir otomasyon oluşturalım. Oluştura bastık, geldik, araya S M S yazdık. Müşteriye S M S gönder seçeneğini seçtik. Burada test diye yazdık. E, otomatik seçsin. Müşterinin hangi telefon numarasını göndereceğini belirtiyor. Bu da varsayılan olsun ama WappChat'i seçebiliriz istersek. Biz varsayılan olarak yazdık, kaydettik, kaydettik. Şimdi müşterinin yeni geldiğini farz edelim. Yeni geldiğini farz edebilmek için ne yapıyoruz? Tekrar aynı aşamaya kendimiz manuel bir gönderme yapalım. Hemen mesajımızı gördüğünüz gibi gönderdi. Chat ekranımıza geldiğimizde de gördüğünüz gibi mesaj hızlı bir şekilde gitti. Evet, müşteriden mesaj gelebilir. E, müşteriden mesajı da hemen örnekleyelim tekrar. Merhaba diyelim bu sefer, gönderdik. Müşteriden mesaj geldi ve bildirim olarak düştü. Bakın bastık, merhabamız burada gözüktü. Evet, genel anlamda ilk mesajlaşmamız ve otomasyon ayarlarımız bu şekilde.